Çözülmüş siyacı, aley, aley, aley. Bozulmuş bağlar. Gözlerimin yaşı sel gibi çağlar. Ayrılan, ayrılan, aney, aney, aney. Ah çeker ağlar.
Ha, Bela efendi, ne alemdesin?
Hiç duacıyım.
Neye?
Sağlığına değil elbet. Ölümüne, ölümüne duacıyım.
Bana inat sökmez Mustafa. Er geç olsun ben seni burnunu sürterim.
Hep hikaye.
Mustafa, oğlunun yerini, çakal çakalın yerini bilir. Bildiğini söylemezsen seni buradan hiç kimse kurtaramaz. Herkes seni dağda biliyor. Oğlunla beraber kızımı kaçırdım biliyor.
<laughs> Kızını kaçırdı ha? Kaçırdı ha? <laughs> Aslanım, yiğidim, cumalim, öldür beni Ali Ağa, öldür artık! Her şey bana vız gelir artık! Bekle, yakında bu çiftliğini, bu saltanatını tarumar eder! Aklın varsa kaç! <laughs>
Kes sesini kes! Buraları benim topraklarım, benim çiftliğim, benim köylerim. Kimse benden alamaz. Her yer benim, her taraf, her taraf!
Seninse korkun niye, niye?
Ben kimseden korkmam. Ne senden ne de belandan! Korkmam, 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 korkmam! Atın şunu!
Kaç Ali Ağa, aklın varsa kaç! <laughs>
Ey, sana sırtımı dönmemem lazımdı. Gel buraya, çıkar onu! Çıkar! Korkuyorsun değil mi? Korkma gel! Gel buraya, gel diyorum! Kanın bozuk senin! Bir katilin tohumundan ancak senin gibisi çıkar, çıkar!
Bırak beni, babama yalvarırım seni affeder.
O mu beni affedecek? Eğer yalvaracaksan bana yalvar. Yalvar ki onu bağışlam ama... Ama bağışlamayacağım.
Sana ne yaptı ki?
Ne yapmadı ki? Şimdi de bana masal, hikayemi anlatacağım. Çıkar! Çıkar!
Peki, peki, dinle öyleyse. En kötüsünü, daha doğrusu bir çocuğun başına gelebilecek masalı anlatayım sana. İyi dinle. Bize yıkılmazlar derlermiş. Babamın adı Ömer, Ömer yıkılmazmış. Ama senin baban bu yıkılmazları öyle bir yıkmış ki... Öyle bir yıkmış ki... Anlattıklarıma kendimden hiçbir şey katmadım. Hepsinin doğruluğuna Allah ve beni büyüten Mustafa Baba şahittir. Sus artık. Ağlamak için mi beni konuşturdu? Doğruyu söyledim. İsterdim ki beni... Hı hı.
Bunlar doğru. Hakikat. Ama ne kadar korkunç! Of Allah'ım!
Babana mı, yoksa bana mı inanman lazım, orasını sen kararla artık. Al bunu. Belki içinde hala şüpheyle kindir. Yalnız bu defa vuracağın yere iyi belle. Tam ciğerimin ortasına indir de beni sakat koyma.
Cumali!